Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Ben Suat. Bugün sizlere sizlerin çok merak ettiği bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Arkadaşlar çok fazla soru alıyoruz. Tarlama ev yapabilir miyim? Ya da bir tarla alacağım. Ee, yer arsa vasıflı değil, tarla vasıflı. Buraya inşaat yapabiliyor muyum? Ev yapabiliyor muyum? elli metrekarelik de olsa herhangi bir ev yapabiliyor muyum? Evet arkadaşlar, şöyle bir durum var. Sizlerin bir yere bir yapı yapabilmeniz için o yerde imar durumunun müsait olması gerekiyor. Yani nasıl bir yapı yaptığınızın hiçbir önemi yok. on metrekarelik bir yapı da olabilir. Bu bir kümes de olabilir. Sizler bir yapı yaptığınız zaman buranın imar durumunun müsait olması gerekiyor. Sorumuza dönecek olursak tarlama ev yapabiliyor muyum? Evet, yapabiliyorsunuz arkadaşlar ama o yerin dediğim gibi imar durumu müsait olması gerekiyor. Ee, biz de şu anda Kocaeli Kandıra'da bir tarla, tarlamıza e, ev yapacağız. E, tabii e, yani o yüzden sorumuzun cevabı evet, tarlaya ev yapabiliyoruz ama buranın imar durumunun müsait olması gerekiyor. Tarlalarda genellikle yüzde beş imar olmuş oluyor. Tabii bunlarla ilgili detaylı videolar çekeceğim ama şunu söylemek istiyorum sizlere. yüzde beş imarlı bir yer ne demek? Bir dönümlük bir yeriniz varsa yüzde beşten çarptığımız zaman elli metrekarelik bir yapı yapabiliyorsunuz. Tabii bunun e, taks ve kaks hesaplamaları da var. Yani elli metrekarelik işte zaten tek katlı olmuş oluyor ama yüz elli metrekare olduğu zaman arsa alanınız, yani tarla alanınız biraz daha büyük olduğu zaman yüz elli metrekarelik bir yer yapıyorsunuz örneğin. Bunu da iki kat yapabiliyor musunuz? Bunları da imar durumundan öğrenmiş oluyoruz. Ama dediğim gibi tarlalara e, evler yapılabiliyor. Sadece e, e, evler arsalara yapılmıyor. Tarlalara da yapılabiliyor. Ve dediğim gibi şu anda bizim e, benim kendime yapacağım bir e, evde bir tarlaya yapılmış olacak. Onlar, onunla da ilgili sizlere videolar çekeceğim. E, o yüzden arkadaşlar tarla ya da arsa olmasından ziyade tarlalar biraz daha uygun fiyatta olmuş oluyor. Sizler de tarlalara ev yapabilirsiniz ama ilgili belediyeleri imar durumu, imar durumunun müsait olup olmadığını sormanız gerekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.